Evet, yine bir bahar sabahı bahçemin güzel bir köşesinden, özel bir köşesinden güzel bir çekim yapıyoruz. Burası Ahududu bahçesi, bölümü, köşesi. Aynı zamanda buna raspberry de diyorlar. Kırmızı böğürtlen. Şurada da bir grup var. Şöyle bir şey. Bunlar ermeye başladılar. Maşallah bu sene de bayağı bereketli oldu. Bunların ilginç bir tarihi var. 5-6 sene önce, bunları ben dikmedim. 5-6 sene önce koyun gübresi almıştım. Koyun gübresini bahçeye atınca bu fidanlar koyun gübrelerinin arasından çıktı. Çoğaldı, büyüdü. Her sene verim yapıyor. Maşallah bu sene de bayağı güzel, çok bir verim yaptı. Bunları torunlarla beraber yiyeceğiz. Eğer arkadaşlar, komşular da gelir de rastlarlarsa onlarla da beraber yiyeceğiz inşallah. Burada böyle güzel, hoşumuza giden şeyler oluyor. Bunlar çoğalıyor. Ben saçaklardan, köklerden çıkan fidanları saksılara koyuyorum. Saksılara koyuyorum. Başka arkadaşlara hediye olarak da dağıtıyorum. Çok da var. Mesela şu yeni çıkan fidan, bu gelecek sene meyve verecek. Şurada da güllerimiz var. Yani böyle lay lay lom, yedi cücelerin bahçesi gibi bir şey, şirinlerin bahçesi gibi bir şey burası. Bilmem anlatabildim mi? Buraya acayip kaliteli bir toprağı var. Taş ekiyor, çiçek çıkıyor. Taş gibi bir şey ekiyorum, ağaç çıkıyor. <laughs> Bilmem anlatabildim mi? Böyleyken böyle herkese sevgiler, selamlar diyorum.